Anlamı özürlüsü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gözümü çok fena şu parmakla soktu bir de ya. Arkadaşlar gözüm acımasaydı şimdi kadar bu video devam edecektim ama edemiyorum ya. Gözüm acıyor. Allah senin belanı vermesin. Arkadaşlar bir de Barış'a selamım oluyor. İnşallah bir gün ya da bilmiyorum ortacıya geç. Çünkü biz denize diyor şu an. Ağlamıyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Bir de kanalımızı bak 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 bak. Görüyor musunuz? Arkadaşlar tek istediğim şey ne olur bunu yapmayın. Aşağıda kırmızı abone beğenmeyi sakın unutmayın. Ve inşallah anneniz babanız ölümsüz olur. Amin. Ne olur abone olun. Ne olur. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tuttum benim için.